Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burası beş yüz gram. Çok ufak parçalara bölmeyeceğiz. Hemen şöyle bir parçasını göstereyim. Yemeğin içinde de gösterişli olsun. Çok fazla ayıklama işine de girmiyorum. E, orasını ayıkla, burasını ayıkla derken elimizde yemek yapacak malzeme kalmaz. Ciğeri doğradık, hazırladık. İçine şöyle bir tatlı kaşığı sirke döküyoruz. Yarım çay kaşığı da tuz atıyoruz. Üstünü geçecek kadar da bir e, soğuk su boşaltıyoruz. Arkadaşlar e, bunun içerisinde ortalama bir dört beş dakika bekleteceğiz. Ciğeri yerken içindeki rahatsız edici koku da olmaz. Burada soğanımız var, biberimiz var. Ee, özellikle diyorum ki bazen işte arkadaşlar kendinden geçmiş biberlerimiz, soğanlarımız. Ee, bunu da e, evde mutfakta yemek yaparken malzemenizi boşa harcamayın. Hiçbir malzemeyi çöp atmayın, malzemenizi boşa harcamayın. Soğanı biraz fazla kullanacağım bunda. Soğanları çok iri doğramayacağım. Bu yemeğin lezzet sırrı soğan. Biraz içinde soğanın e, erimesi gerekiyor. Burada üçlü sarımsağımız var. Hemen onu da doğruyoruz. Malzemeyi doğradık. Hemen şöyle ciğerin suyunu bir süzelim. Arkadaşlar ciğerimizi süzdük. Şöyle bir gösterelim. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine e, soğanları, biberleri kavuracak kadar bir yağ ilave ediyoruz. E, normalde beş kişilik yemeğe ben yarım fincan sıvı yağ ilave ediyorum. Bunda yarım fincandan biraz daha az yağ ilave ettim. Yağın hafiften bir ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanı döküyoruz. E, yağı çok da fazla ısıtmayacağız. Yağdan duman çıkmayacak. Yağı ısıtıyor diye yağı yakmayacağız. Soğanı döktüğümüz gibi hemen şöyle bir kere karıştırıyoruz. Her tarafına yağı bir değdiriyoruz. Hiç uğraşmıyoruz. Direkt kapak kapatıyoruz. Yemeğimiz daha çabuk olur. Soğanımız da daha yumuşak olur. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Tam iki dakika geçti.
Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağı kapatıyorum. üç dakika daha buna dokunmayacağım. Toplamda soğanımızı beş dakika kavurdum. Şöyle bir göstereyim. Hafiften rengini atmaya başladı. Bu arada bir kere daha kapağı açıp karıştırdım. Onu sakın unutmayın. Biberleri atıyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yağ da biberlerin her yerine bir değsin. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ocağımın altını da göstereyim şöyle. Orta ateşte. Biberler, soğanlar içinde hamur gibi olacak. Ortalama süresi beş dakika. Biberi attıktan sonra tam beş dakika geçti. O arada ben bunu bir kere daha karıştırdım. Şöyle bir gösterelim. Tam bu aşamada ciğerleri katıyoruz. Ciğerleri kattık içine, ciğeri iyice süzdürdük. İyice karıştırdık. Yağı her tarafına değdirdik. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Ocağın altını şöyle bir göstereyim. Orta ateşten biraz daha düşürüyorum. Bu şekilde ciğerimizi ara ara açıp karıştıracağım. Ben size tam kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim. Kapağı kapatalı tam beş dakika oldu. O beş dakika içerisinde ben bunu bir kere daha karıştırdım. Artık yemeğimiz sona yaklaşıyor. Bu aşamada ne yapıyoruz? Ocağımızı en yüksek ateşe getiriyoruz. En yüksek ateşte artık yemeğimizi yakacağız arkadaşlar. Eğer bu yemeği yakmazsan, içindeki yağını suyunu tamamen çektirmezsen istediğin lezzeti bulamazsın. Bir de yemeklerle ilgili şunu söyleyeyim. Ben çok kapağı açtığımı kapattığımı dakikasını söylüyorum. Özellikle gelen yorumlara dayalı olarak söylüyorum. Bazı görme sıkıntısı olan arkadaşlar var. Onlar rica ediyorlar, yorumlarda yazıyorlar. Usta diyorlar, sen söylediğin zaman yemeklerimiz e, tam tutuyor, tariflerin tam tutuyor diyorlar. Tabii ki o arkadaşlar da düşünmek lazım. Yüksek ateşte yemeğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Yüksek ateşte tam beş dakika geçti. Şöyle bir tane tavuğu alacağız arkadaşlar. Şuradan keseceğiz. İçinde pembelik yoksa pişmiş demektir. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle e, tam net bir şekilde bakın arkadaşlar. İçinde tavuğun pembelik olmayacak. Baharat attıktan sonra baksaydık bizi yanıltabilirdi. Bunun olmazsa olmazı kimyon arkadaşlar. Bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir çay kaşığı pul biber, bir buçuk çay kaşığı da tuz atıyoruz. Ee, bu patlama seslerini duyuyorsunuz. Bu ne demek arkadaşlar? İçinde hiç suyu kalmadı.
Baharatları iyice şöyle bir yediriyoruz. Baharatları attıktan sonra ortalama bir dakika içerisinde ocağımızın altını kapatmış olmamız gerekiyor. Baharatları onun için yemeklerde en son atıyorum. Sıra neye geldi arkadaşlar? Ye beni ye beni kısmına geldi. İşte arkadaşlar yemeğin en güzel kısmı bura. Ye beni ye beni kısmı. Şöyle gördüğünüz gibi yemeğe ben abartmadım. Yemek kendini abarttı. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle en ufak bir sorun yaşamazsınız. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in Mutfağı yazın. Aradığım sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in Mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Arkadaşlar bazen soruyorlar, usta sen bu kadar yemeği nereden buluyorsun diye. Hemen şuradan listemi göstereyim ben. Ee, ne yazıyor burada? Alabalık buğulama, alabalık ızgara, enginar, bakla, barbunya pilaki, biber dolma. Şöyle geçiyoruz, buraya geçiyoruz. Piliç tandır, piliç tika, piliç topkapı, piliç cahni, pizza karışık. Hemen şöyle geçiyoruz. Acılı ezme, ahtapot salata, Arnavut ciğeri. Hemen şöyle geçiyoruz. Acı soslu tavuk, Ali Nazik, Antalya usulü güveç, Arnavut çullaması. Hemen şöyle geçiyoruz. Andaloz çorba, arabaş çorbası, ayran çorbası, Azeri yoğurt çorbası, bahçıvan çorbası, balık çorbası, Balkan çorbası, bezelye çorbası, bozaş çorbası. Yani saymaya başlasam sabaha bitmez. E, bendeki liste binin üzerinde arkadaşlar.